Sınavlarda başarılı olmak için sadece bilgi yetmez. Hızlı olmak da gerekir. Acaba ne kadar hızlısın? Hız kazanmak isteyenlerin sitesi soru destek nokta com'a hoş geldiniz. Sinüs, kosinüs, tanjant ve kotanjantın sıfır, otuz, kırk beş, altmış ve doksan derecede almış oldukları değerleri yirmi saniyede bulabilir misiniz? Dik üçgen çizmeden ya da birim çember çizmeden. Acaba bunun kısa bir yolu var mı? Siz klasik yollardan hepsini kaç saniyede bulabileceğinizi deneyin. Daha sonra her birini birkaç saniyede bulmayı size göstereceğim. Metodu gösteriyorum arkadaşlar. sıfırın altına sıfır, otuzun altına bir, kırk beşin altına iki, altmışın altına üç, doksanın altına dört yazıyorum. Daha sonra her birinin karekökünü alıyorum. Kök sıfır, kök bir, kök iki, kök üç ve kök dört. Sonra her birini ikiye bölüyorum. Kök sıfır bölü iki, kök bir bir demek bir bölü iki, kök iki bölü iki oldu, kök üç bölü iki oldu, kök dört bölü iki yani bir oldu. Şu anda arkadaşlar sinüs sıfır, sıfır bölü ikiden sıfır, sinüs otuz, kök bir bölü ikiden bir bölü iki, sinüs kırk beş kök iki bölü iki, sinüs altmış kök üç bölü iki, sinüs doksan da bir çıktı. Bunları tersten yazacak olsam kosinüs değerlerini bulurum. Yani bir, kök üç bölü iki, kök iki bölü iki, kosinüs kırk beş çıktı. bir bölü iki, kosinüs altmış çıktı. sıfır, kosinüs doksan çıktı. Şimdi tanjantları bulmak içinse tanjant sinüs bölü kosinüs demek, tanjant sıfır demek, sinüs sıfırı kosinüs sıfıra böleceğim. Yani sıfır bölü birden sıfır. Tanjant otuz, bir bölü iki bölü kök üç bölü ikiden ikiler giderse bir bölü kök üç. Kök üç bölü üç de yazılabilir. Tanjant kırk beş kök iki bölü iki kök iki bölü ikiye böldüğüm zaman bir. Tanjant altmış kök üç bölü ikiyi bir bölü ikiye böldüğüm zaman ikiler gider kök üç. Tanjant doksan iki bölü sıfırdan artı sonsuza gider. Kotanjantları bulmak için ya tanjantların pay ve paydasının yerini değiştireceğim ya da tersten yazacağım tanjantı. O zaman kotanjant sıfır artı sonsuz. Kotanjant otuz kök üç. Kotanjant kırk beş bir. Kotanjant altmış bir bölü kök üç ve kotanjant doksan sıfır çıkacaktır arkadaşlar. Beni izlemeye devam edin.